Biz sert ve belalı bir günde Rabbimizden korkarız derler. Allah da onları o günün fenalığından korur. Yüzlerine parlaklık, gönüllerine sevinç verir. Sabırlarına karşılık onlara bir cennet ve ipekten elbiseler verir. Orada donatılmış koltuklar üzerine dayanmışlardır. Orada ne yakıcı güneş görürler ne de şiddetli soğuk. Üzerlerine cennet gölgeleri sarkmış, meyveleri bol bol önlerine konmuştur. Yanlarında gümüşten kaplar, billur kupalar dolaştırılır. Gümüşten öyle kadehler ki, onları türlü türlü biçimlere koymuşlardır. Onlara orada bir dolu kadeh sunulur ki, karışımı zencefildir. Bu orada bir pınardır ki, adına Selsebil derler. Etraflarında ölümsüz hizmetçiler dolaşır. Onları görünce saçılmış inciler sanırsın. Orada nereye baksan bir nimet ve pek büyük bir mülk görürsün. Üstlerinde zarif ve yeşil, kalın ipekten bir elbise vardır. Gümüş bileziklerle süslenmişlerdir. Rableri onlara temiz bir içecek içirmiştir. Onlara şöyle denir: İşte bu sizin bir mükafatınızdı. Gayretiniz karşılığını bulmuştur. Kuşkusuz takva sahipleri gölgeler altında ve pınar başlarındadır. Canlarının çektiğinden türlü meyveler arasındadırlar. Onlara yaptıklarınıza karşılık afiyetle yiyin için denir. İşte biz güzel amel işleyenleri böyle mükafatlandırırız.
Subhanallah. Sen ne büyüksün ey Rahman. Büyüklüğünü dillendirmekten aciz bu kelam. Acziyetimden değil utancım. Seni gereğince sena edememekten. Kardeşim, bunlar sadece bir katre o en temiz mekandan. Duydun ya, neler neler var o mekanda. Aradığın her şey, uzanıp da buralarda tutamadığın her şey senin için orada. Hatta bak sana ne diyeceğim. Sözün doğrusu, doğruluğun sözcüsünde saklı aslında. Hadi, tut şimdi yüreğimden. Gidelim bizi tertemiz kılacak olanın mekanına. Nereye mi? Gidince görürsün işte.
Bak, gördün mü geldik. Kapıda korumalar yok, muhafızlar yok, randevu almak hiç yok. Saatlerce beklemek değil buradaki zaman. Beklesen ne çıkar? Bir değil, bin ömür beklesen ama bir kez gülse sana, bir kez kardeşim hoş geldin dese en içten gülümsemesiyle, beklemez misin bir asır kapısında? Fakat buna da gerek yok. Sadece sesini onun sesinin üzerine çıkarma. O bir şeye hükmettiği zaman işittim ve itaat ettim de. Bir ömür beklemeden alırsın selamına karşılık bu diyarda. Evet. Şimdi unuttuklarından birinin tam karşısındayız. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş Kutlu Nebi'nin huzurunda. Bak, ben susuyorum şimdi. O anlatsın sana cenneti. Dedim ya, benim kelimelerim yetmez onu anlatmaya. İdrakim yetmez onu kavramaya. Ama bak, Firdevs'in efendisi ne de güzel anlatmış cennet günlerini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yüce Allah şöyle buyurdu. Ben salih kullarım için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir insanın hatırına getirip hayal edemediği nimetler hazırladım. Şimdi anladın mı niye anlatamam dediğimi? Bak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o diyarı Allah'ın dilinden nasıl da aktarmış bizlere. Ne bir göz onun bir benzerini görmüştür, ne de bir kulak onun bir benzerini işitmiştir. Hatta koca bir alemi gönlüne sığdırabilecek kadar yüreği geniş olanların bile hayal edemeyeceği kadar muhteşem nimetler. Devam ediyoruz o Nebi'nin dilinden cenneti dinlemeye. Şöyle buyurur. Cennet için kolları sıvayacak yok mu? Çünkü cennetin hiçbir örneği, benzeri yoktur. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki o pırıldayan bir nur, sallanıp dalgalanan güzel kokulu bir yeşillik, yükseltilmiş bir köşk, şırıl şırıl akan bir nehir, olgun bir meyve, güzel ve alımlı bir eş, çeşit çeşit elbiselerdir. Ebedi bir makamda meyve, yeşillik, nimet, zevk ve sefa içinde yüksek değerli selamet ve esenlik kaynağı bir yurttur.
Duydun değil mi kardeşim? Duydu değil mi yüreğin? Hissedebildin değil mi o mekanın güzelliğini? Eğer hissedemediysen dur, geçme bu satırları. Dur biraz daha oku. Biraz daha zorla idrakini. Cennetlikler cennete girince Allah onlara size vermemi istediğiniz bir şey var mı diye soracak. Onlar da ey Rabbimiz, sen yüzlerimize ak etmedin mi? Bizi cennete koyup cehennemden kurtarmadın mı? Daha ne isteriz ki? Derler. Bunun üzerine Allah cennet ehlinin gözlerindeki perdeyi kaldırıverir de onlara verilen en güzel ve en değerli şey Rablerine bakmak olur. Subhanallah. Duydun değil mi? Artık en kıymetli şey Rahman'ın zatını seyretmek olur. Yani cennet, o anlatamadığım, idrak edemediğim güzel kaybolur da Rahman'ın zatı kalır gönüllerde. Halbuki bilmez insan şaşkınlıkla der ki, ey Rabbimiz, sen yüzlerimize ak etmedin mi? Bizi cennete koyup cehennemden kurtarmadın mı? Daha ne isteriz ki? Evet, bu kadar güzeli bir arada gören nereden bilsin en güzelin, tüm güzellerden çok daha güzel olduğunu? Bilemez ve der ki, ey Rabbim, daha ne isteriz ki? Ancak bir şey daha vardır. Cennet ve içindekileri unutturuverir insana. Hani susarsın, ciğerlerinin yandığını hissedersin. Bir damla su ulaşsa içine yangının bitecek sanırsın. Sadece bir damla ararsın serinlik olsun diye. Ve gelir o bir damla su. Ama nereden gelir? Sevdiğin dosttan. Unutursun yangını da, suyu da, susuzluğu da. Çünkü o bir damla sevdiğin dosttan gelmiştir. Suyun tadı değildir artık seni serinleten. Sana suyu sunan olmuştur. Ve anlarsın yangının nasıl da geçtiğini. Suda değilmiş dersin keramet. Suyu da, dostu da, dostluğu da yaratandaymış. Şimdi beni daha iyi anlayacaksın inşallah. Ama dediğim gibi hala yüreğinde kıpırtılar oluşmamışsa bir daha, bir daha, bir daha oku cennet ayetlerini ve hadislerini ve bir kez daha hissetmek için zorla yüreğini.
Unutma, ezeli takdir gayrete aşıktır. Zorla diyorum. Çünkü sen kapıyı çalmazsan, açan olur mu sanırsın sana kapıyı? Yanmazsan su diye diye, susuzluğunu giderecek dost mu bulunur? İşte o cennetin tarifi, benim sana nakledebildiğim kadarıyla bu kadar. Ancak biliyorsun ki, Kur'an bize cennetin hemen arkasından cehennemi de anlatır ki, korku, ümit dengesini iyi kurabilelim. Zira kulluk bu iki zinetle süslendiği zaman aslını buluyor. İstersen canın tam cennet çekmişken biraz da cehennemden bahsedelim ki bu kabaran iştahın cehennem korkusuyla perçinlensin inşallah.